Sakarya Valisi Mustafa Büyük yapılan denetimlerde dört ayrı iş yerinde at ve eşek eti satıldığı tespit edildiğini açıkladı. Vali Büyük, iki yıl önce ortaya çıkan olayla ilgili adli sürecin devam ettiğini, at ve eşek eti tespit edilen döner ve pide salonlarından çok bu gibi iş yerlerine kimlerin et verdiğinin sorgulanması gerektiğini söyledi. Vali Büyük, döner ve pidelerde at ve eşek eti tespit edilmesiyle ilgili olarak açıklama yaptı. Vali Büyük, iki yıl önce gelen telefon ihbarında Adapazarı'nda ve A S ve F Ö'nün işletmeciliğini yaptığı iki döner ve pide salonunda at eti kullanıldığının ihbar edilmesi üzerine çalışma yapıldığını söyledi. Firmalarda denetimler yapıldığını söyleyen Vali Büyük konuşmasına şöyle devam etti. Bu kişiler tarafından işletilen iki toplu tüketim yerinde at ve eşek eti kullanıldığı ihbarı üzerine Sakarya İl Tarım Müdürlüğü Gıda Kontrol Görevlileri tarafından şikayete konu iki firmada denetim yaptı. Denetimlerde sekiz toplu tüketim yerinden tür tayini yapılmak üzere döner ve et numuneleri alındı. Bu numunelerin İstanbul Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü'nün analiz raporları incelendiğinde alınan dört numuneden dördünde tek tırnaklı at eşek eti bulunduğu tespit edildi. Bu tespit ardından analiz sonuçları olumsuz çıkan A S, F O, R C ve R C tarafından işletilen iş yeri hakkında söz konusu tarihte yürürlükte olan beş bin yüz yetmiş dokuz sayılı gıdaların üretimi, tüketimi ve denetlenmesine dair kanun hükmünde kararname gereğince beş bin yedi yüz yirmi üç lira para cezası ile ruhsatlarının iptali için belediyeye yazı gönderildi. Vali Büyük, at ve eşek eti, döner ve pide sattıkları belirlenen dört iş yeri için başlatılan adli süreç sonrasında dava açıldığını da söyledi. Vali Büyük, at ve eşek eti tespit edilen iş yerlerinin kimlerden et aldıklarının da araştırılması gerektiğini anlatırken sözlerini şöyle sürdürdü. Bu iş yeri daha sonra faaliyetlerine isimlerini değiştirerek devam etti. Daha sonra yapılan denetimlerde etlerin at ve eşek eti tespit edilmedi. Burada irdelenmesi gereken konu bu iş yerinin etleri nereden aldıkları. Bunun araştırılması, sorgulanması gerekiyor. Adapazarı'nda etlerin eşek ve at eti tespit edilen A S, F O, R C ve R C adlı işletmeciler ile etleri verdikleri belirlenen kasap N T hakkında Sakarya Cumhuriyet Savcılığı'nın soruşturmasının tamamlanmasının ardından Sakarya Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açıldığı belirtildi.
Adapazarı Kasaplar Odası Başkanı Nihat Kobal, son günlerde kamuoyunda bazı iş yerlerinde at ve eşek etine rastlanmasıyla ilgili değerlendirmede bulundu. Kobal, menşei belli olmayan etlerin ilimizde kasaplarda yer alamayacağını dile getirerek bizim burası küçük yerdir. Herkes birbirini tanır. At veya eşek eti satan biri olursa hemen duyulur. Ara sıra özellikle yemek firmaları ve iş yerlerinde meydana gelen münferit durumlar ise il dışından getirilen menşei belli olmayan etlerle ilgilidir dedi. Ucuz olması bakımından bu etleri kullanmaya tenezzül edenlerin kısa sürede belirlendiğini dile getiren Kobal, kimisi aldığı etin ne olduğunu bile bilmiyor. Kimisi bile bile alıyor. Ancak tekrar söylüyorum, bizim ilimizde kasaplarda asla böyle bir durum olmaz diye konuştu. Kobal, at ve eşek kesimiyle ilgili olaylar genel olarak Düzce tarafında baş gösterdiğini belirterek il dışından temin edilen piyasasının altındaki ucuz etlere dikkat edilmesi gerektiği uyarısında da bulundu. Karasu ve Hendek ilçelerinde fuhuş yaptıkları ve fuhuşa aracılık ettikleri iddiasıyla gözaltına alınan yirmi şüpheliden altısı tutuklandı. Sakarya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekiplerince üç aylık teknik ve fiziki takibin ardından Karasu ve Hendek ilçelerinde belirlenen adreslere operasyon düzenlendi. Operasyonda fuhuş yaptıkları ve fuhuşa aracılık ettikleri iddiasıyla aralarında Gürcistan uyruklu sekiz kadının bulunduğu yirmi şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden altısı tutuklandı. üç şüpheli savcılıkça serbest bırakıldı. üç şüpheliye de adli kontrol cezası verildi. Fuhuş yaptıkları iddia edilen Gürcistan uyruklu sekiz kadın sınır dışı edildi. on yaşındaki çocuk koca traktörün üzerinde ve üstelik pazar yerinde onca kalabalığın arasında pes dedirten görüntüler ekranlarınıza geliyor. Adapazarı ilçesinde yaşayan Yıldız Sevim borçlarını ödeyerek iki ay önce kapattığı kredi kartına elli dokuz lira üyelik bedeli gelince şaşkına döndü. Bankaya bir türlü derdini anlatamayan Sevim, Başbakanlık İletişim Merkezi'ne şikayette bulundu. Sevim bankadan aldığı kredi kartının altı ay önce tüm borcunu sıfırladığını ve iki ay önce de müşteri hizmetlerini arayarak kartını kapattığını söyledi. Kartını kapatmasına rağmen kendisinden posta yoluyla elli dokuz lira üyelik bedeli istendiğini vurgulayan Sevim, "Nasıl olur anlayamıyorum. İki ay önce kapattığım kredi kartına üyelik bedeli istiyorlar. Şaka gibi. Anlaşılır bir şey değil" dedi.
Türkiye İnşaat Sanayicileri İşveren Sendikası Mesleki Yeterlilik ve Belgelendirme Merkezi İktisadi İşletmesi ve Adapazarı Belediyesi İşbirliği ile inşaat sektöründe Mesleki Yeterlilik Sınav ve Belgelendirme Konferansı düzenlenecek. Yapılan yazılı açıklamada mesleki yeterlilik ve belgelendirme çalışmalarının önemine dikkat çekmek amacıyla yirmi altı Şubat Salı günü konferans düzenleneceği belirtildi. İNTES M Y M'nin öncülük yaptığı mesleki eğitim ve belgelendirme ile ilgili sınav sistemlerinde ele alınacağı konferansta belgeli işçi olmanın ayrıcalıklarının da ele alınacağı kaydedilen açıklamada şunlar bildirildi. Adapazarı Belediyesi ile İNTES M Y M arasında altı Aralık iki bin on ikide imzalanan inşaat sektöründe mesleki yeterlilik sistemine ilişkin işbirliği protokolü çerçevesinde gerçekleştirilecek konferans, Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli'nin konuyla ilgili hazırlanan proje sunumuyla başlayacak. Açılış konuşmalarını Sakarya Valisi Mustafa Büyük, Sakarya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeki Toçoğlu, Çevre Şehircilik Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Bahattin Kaplan, Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkanı Bayram Akbaş ve İNTES M Y M Yönetim Kurulu Başkanı Şükrü Koçoğlu yapacak. Satso Türk Sanat Müziği Klasik Koro ilk yarı yıl konserini Sakarya Üniversitesi Kongre Merkezi'nde verdi.
Adapazarı Bakkallar ve Bayiler Esnaf Odası Başkanı Ahmet Aktar'dan organize perakendecilerin girdiği her bölgede bakkal esnafının yok olma noktasına geldiğini dile getirerek perakendecilerin de daha zor ve çetin bir döneme girdiklerini söyledi. Organize perakendecilerin girdiği her caddede bakkalların yok olduğunu söyleyen Bakkallar ve Bayiler Esnaf Odası Başkanı Ahmet Aktar'dan, yerel perakendeciler bugünü ve geleceğini öngörmezlerse bakkallar ile aynı kaderi paylaşacaklardır dedi. Perakende sektörünün piyasaya girdiği günden bu yana bakkal esnafının yavaş yavaş yok olduğunu dile getiren Ahmet Aktar'dan, Nielsen rakamlarına göre bin dokuz yüz doksan altı yılında yüz altmış dört bin üç yüz altmış altı olan bakkal sayısı iki bin bir yılında yüz yirmi sekiz bin beş yüz sekize, iki bin ikide yüz yirmi iki bin üç yüz kırk ikiye, iki bin sekizde yüz on üç bin iki yüz doksan beşe ve iki bin on ikiye geldiğimizde ise yüz binlerin altına indi dedi. Yayalar nereden geçecek? İlimiz Fabrika Caddesi'nde önemli bir S T K kurumu önünde özel otolarını kaldırıma park eden sürücüler yüzünden yayalar ana caddede yürümekte zorluk çekiyor.
Vatandaşlar o park eden arabalar yüzünden yolun ortasından gidiyorlar.
Ne olacak? Sonuç ne? Yine yarın aynı olacak. Yarın öbür gün yine aynı.
Nasıl?
Yarın yine aynısı olacak. Değişecek.
Tamam da yani bu kaldırımda bu şekilde bırakmaları doğru bir şey mi yani?
Doğru değil.
He?
Değil.
Değil mi?
Doğru değil. Yani sistem zaten bizim burada olmuyor.
Hı hı.
Keşke olsa. Ama ne yaparsın?
Hı hı.
Düzelir herhalde vatandaş.
Sakarya Elektrik Pazarlama A Ş yıllık elektrik tüketimi beş bin kilovatın üzerinde olan, ayda ortalama yüz elli lira fatura ödeyen tüketicilerin hesaplı tarifeye geçiş sürecini en hızlı şekilde gerçekleştirmek için müşteri odaklı hizmet çalışmalarını aralıksız devam ettirdiği açıklandı. SEPAŞ'tan yapılan yazılı açıklamada E P D K'nın kararıyla serbest tüketici limitinin yirmi beş bin kilovattan beş bin kilovata düşmesiyle SEPAŞ'ın hesaplı tarifesinden küçük ve orta ölçekli işletmeler ve meskenlerinde faydalanabileceğini kaydetti. Hesaplı tarifeden yararlanacak müşterilerin faturalarıyla ilgili tek değişikliğin yapılacak yeni sözleşmede belirtilen oranlarda birim fiyata yansıtılacak indirim olacağına işaret edilen açıklama şöyle devam etti. SEPAŞ'ın avantajlı fiyatlarından yararlanmaya başlayacak olan tüketiciler tarife değişikliği için herhangi bir ek ücret ödemeyecek. Elektrik kalitesinde düşüş olmadan sunulacak avantajlı fiyatlarla tüketiciler hesaplı ve güvenli bir şekilde elektrik kullanımına devam edebilecek. Mevcut teknik altyapı herhangi bir değişiklik olmayacağı gibi elektronik sayaca hali hazırda sahip olan tüketicilerin ekipmanlarında da hiçbir değişiklik gerçekleşmeyecek. Mekanik sayaç kullanan müşteriler ise elektronik sayaçlarını kendileri temin edebileceği gibi SEPAŞ'tan da talep edebilecek.
Sakaryaspor Turgutluspor deplasmanından bir sıfırlık mağlubiyetle ayrıldı. Spor Toto ikinci Lig'de Turgutluspor'un konuğu olan Sakaryaspor evine yine mağlubiyetle döndü. İlk yarısı sıfır sıfır sona eren maçta ikinci yarıda rakibine teslim olan Sakaryaspor üçüncü lige bir adım daha yaklaştı. Ev sahibi takımın galibiyet golünü yetmiş sekizinci dakikada Raşit kaydetti. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre elimizde beş günlük hava tahmin raporu şu şekilde. Pazartesi parçalı bulutlu sekiz yirmi bir, Salı çok bulutlu sekiz yirmi bir, Çarşamba yağmurlu sekiz on dört, Perşembe yağmurlu altı sekiz ve Cuma çok bulutlu dört on derece.